Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Ayçiçek yağında stokların tükenmesi ve fiyatların daha da artması riskine karşı vatandaş, İstanbul'da marketlere akın etti. Birden fazla ayçiçek yağı alan vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. Bazı marketlerde yağ satışı bir adet ile sınırlandırıldı. Stokçuluk yapıldığını öne süren vatandaşlar ile market çalışanları arasında gerilim yaşandı. Marketlerde izdiham. Marketlerde ayçiçek yağı almaya çalışan vatandaşların izdiham oluşturduğu görüntüler İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkanı Metin Ergun ve İBB İYİ Parti Grup Sözcüsü Suat Sarı tarafından paylaşıldı. Görüntüleri paylaşan Ergun, iktidarın sebep olduğu ekonomik kırılganlığı ve belirsizliği artık herkes hissediyor. İnsanlar para ödeyerek aldıkları ayçiçek yağlarını kıtlık yaşanacak, fiyatlar artacak korkusuyla adeta kapışıyor. 2022 yılında yaşadığımız bu görüntüler AK Parti'nin eseridir, dedi. Suat Sarı ise, ucuz ayçiçek yağı almak için hırpalanan insanlar, ezilme tehlikesi geçiren çocuklar, 2022 yılında ülkemizde yaşanan şu görüntüler utanç verici ama nedense sebep olanlar bir türlü utanmıyor, ifadelerini paylaştı.
Niye alıyorsun ya?